Elazığ'da bir ilke imza atıldı. Yüksek gelen elektrik faturalarına meydan okuyan kaporta ustaları geliştirdikleri sistemle demirden bedava elektrik üretti.
Elazığ'da bir ilke imza attılar. Yüksek gelen elektrik faturalarına meydan okudular, geliştirdikleri sistemle demirden bedava elektrik ürettiler.
Buraya verdiğimiz ısı 600 derece ısı verir ama herhangi bir şekilde boyayı yakmaz.
Elazığ'da bir kaportacıda çalışan Suriyeli vatandaş ve işletme sahibi bir araya gelerek demiri demire sürterek elektrik ürettiler.
Kaportacı işletme sahibi Suat Çılgın ve yanında çalışan Suriye uyruklu kaporta ustası Salih, bir yıldır üzerinde çalıştıkları demirden elektrik üreten bir cihaz geliştirdiler.
3 yıldır bu işletmenin sahibiyim. Yani birlikte ustamla çalışmaktayız. Kendisi ilk geldiği zaman Suriye'de benim böyle bir cihazım var ama tam olarak geliştiremedim. Birkaç cihazım ya da birkaç malzemem eksik olduğunu söyledi. Bizim de araştırmalarımız sonucu, görüşme yaptığımız arkadaşlar sonucu sistemi biraz geliştirdik. Ustamla böyle bir buluşa vardık. Herhangi bir tehlikesi olmadan, insan vücuduna herhangi bir zararı olmadan evin içerisinde, iş yerinde, nerede olursa olsun elektriği kendiniz üretip demiri demire sürterek elektriği çok rahat bir şekilde üretip istediğiniz makineyi çalıştırabilirsiniz.
Öyle bir elektrik üretimi geliştirdiler ki herhangi bir çarpmaya neden olmuyor.
Evet efendim, şimdi arkamda hemen bir deneme yapacağız. Demiri demire sürterek üretmiş oldukları elektrikle ampulün yanmasını sağladık ve yanan ampulü suya koyduğumuz zamansa herhangi bir elektrik çarpması yaşanmıyor.
Kısa devresi yok, elektrik çarpması yok. Tabii ki hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Aynı zamanda su kaynatma, kaporta düzeltme işlerinde direkt kullanılabilir. Ve bu ufak bir elektrik almamızla da binlerce elektrik üretebiliyoruz. Yani kilowatt olarak mı diyorsunuz artık? Gördüğünüz gibi bu sistem kendi buluşumuz. Aylardır bunun üzerine çalışıyoruz Salih Usta ile birlikte.
Demirden ürettikleri elektriği iş yerinde kullanarak birçok işi demirden üretilen elektrik sayesinde yapıyorlar.
Gibi şu anda zaten demiri ısıtıyor ve aynı zamanda elektriği de istediğiniz yere vurup elektrik alabilirsiniz. Isıttığı yerde aşırı sıcaklık var şu anda. Su testi yapabiliriz. Ve herhangi bir şekilde bakın gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde düzelir ve içine de herhangi bir zarar vermez. Bir dakika. Gördüğünüz gibi içinden ufak bir zarar olmadan, herhangi bir şekilde boyaya zarar vermeden, yani aracın orijinal parçasına zarar vermeden de geliştirebiliyoruz bu sistemi.
Suriye vatandaşı Salih Luayi Hommadi ürettikleri cihazın işlerini kolaylaştırdığını ve geliştirdikleri cihazın hiçbir tehlikesi olmadığını söyledi.
قولوا هاي الماكينة على موجب عملي، موجب عملنا نحن صعب حين ومين، بدنا شيء يريحنا.
Bizim işimiz biraz zor. O makine olmasaydı yani işlerimiz biraz zorlanıyor.
قولوا لقيت هاي الطريقة انه التسخين على الحرارة الليزريه. لا، التسخين على الطريقة الليزريه وصلح، يعني قمت تعميره سنة كاملة وانا اصلح.
Diyor ona bir senedir çalışmaya çalışıyor ancak bu makineye de çıkarttı.
نحكي على الفواتير والما فواتير.
فواتير شو؟
الفواتير العالية، البيوت العالية.
يقولوا هاي يعني تقلل المصروف.
Amca diyor o şey Masrafsız oluyor.
مصروف الكهرباء.
Evdelere de kullanabilir. Ha, masrafsız da oluyor.
كهرباء باردة يعني ما تكهرب.
Yine o elektrik yani hiç tehlikeli değil.
قل له يعني حتى الدول الكبار يعني بدأت تتابع هذا الموضوع، انه كهرباء بدون ما تكهرب أو تقتل إنسان أو شيء.
Biz devletten yardım etmek istiyoruz. O doğal gaz, doğalsız da oluyor.
İşletme sahibi Suat Çılgın devlet yetkililerine seslenerek destek istedi.
Bu işi başardık. Devlet yetkililerimize sesleniyoruz. Eğer bize biraz destek verirlerse bu işi doğal gazı çevireceğiz. Yani evde doğal gaz kullanmadan tüm ocaklar rahat bir şekilde çalışacaktır. Banyo şobinleri falan hepsi rahatça çalışacaktır. Sıcak suyu her şekilde elde edecektir. Ve ocak yanmasını her şekilde elde edeceğiz.